Evet arkadaşlar, konumuz öncelik hakları. Şimdi burada öncelik sıralaması nasıl olmalı? İlk önce motor geçer, motosiklet. Çünkü motosiklet ana yoldan geliyor. Beyaz arabada üçgen var. Karşı arabada da üçgen var. Bunlar durması lazım kesinlikle. Motorda ana yol tabelası var. Zaten o baklava diliminden anlayabilirsiniz. Ters de olsa o şekil sadece ana yolda olur. İlk önce motor geçer. Ana yoldan gittiği için. Sonra beyaz arabada üçgen var. Karşı arabada da üçgen var. İkisi eşit olduğu için beyaz araba aynı yolda düz gittiği için beyaz araba geçer. Ve en sonda döndüğü için karşıdaki araba geçer. Tekrar ediyoruz. Motor, biz beyaz araba düz gittiği için ve en son döndüğü için karşıdaki araba geçiyor. Düz gidiyorsunuz. Karşıdaki araba sola dönüyor. Kırmızı araba. Onu beklemek zorunda mısınız? Doğru cevap hayır. Bizde üçgen var. Kırmızı arabada da üçgen var. İki tarafta üçgen olduğu için aynı yolda düz giden trafiğin geçme üstünlüğü var. Şu durumda sağ ve sol ana yoldan geliyor. Onların geçme hakkı var. Ama iki tarafta üçgen olduğu için iki tarafta durması lazım. Sağ ve sol boş olduğu için ilk önce beyaz araba geçiyor ve en son kırmızı araba geçiyor. Bir de şöyle bir soru gelebilir. Kırmızı araba orada durabilir mi? Ortaya doğru gelmiş. Evet. İki tane çimin arasına durduğu zaman sağdan ve soldan gelen araçları engellemiyorsa, onlar rahat geçebiliyorsa kırmızı araba ortada durabilir. Düz gidiyorsunuz. Kırmızı arabayı beklemek zorunda mısınız? Hayır. Burada sağa dönüyorsunuz. Sarı araba da sola dönüyor. Onu beklemek zorunda mısınız? Hayır. Bu da biraz evvelki sorunun bir değişiği. Biz burada sağa dönüyoruz. Sarı araba sola dönecek. Bizimle aynı sokağa gidecek. İkinci kural, İkisi de aynı sokağa gidecekse sokağa kim yakınsa, kim kısa dönüyorsa o geçer. Şu durumda beyaz araba sokağa daha yakın olduğu için ve kısa döndüğü için beyaz araba geçer. İki tarafta da üçgen varsa sokağa, kavşağa kim yakınsa, kim kısa dönüyorsa o geçer. Beyaz araba burada kısa döndüğü için beyaz araba geçer. Sarı beklemesi lazım. Uzun döndüğü için. Düz gidiyorsunuz. Motoru, motosikleti beklemek zorunda mısınız? Hayır. Burası eşit kavşak. Motorun önünde üçgenleri yok. Oradaki çizgi, ortadaki çizgi gibi çizgidir. Yolun şeklini belirtiyor. Burada çoğu öğrenci tuzağa düşüyor. Dikkat etmeden motorun önündekini üçgen zannediyor. Arabanın gittiği yol, yol ana yol değildir ve motor da önünde üçgen mevcut değildir. Şu durumda motor sağ taraftan geldiği için geçer. Burası eşit bir kavşaktır. Ve eşit kavşakta sağ taraftan gelen sürücülerin geçme üstünlüğü vardır. Tekrar ediyorum. Onun önünde üçgen değil, ortadaki çizgi gibi çizgi vardır. O da sadece eşit kavşağı anlatır. Lambalar çalışmıyor. Sarı yanıp yanıp sönüyor. Siz beyaz araba olarak düz gidiyorsunuz. Mavi araba sola dönüyor. Onu beklemek zorunda mısınız? Doğru cevap hayır. Bu soruda da çoğu öğrenci tuzağa düşüyor. Bizde üçgen var diyor. Evet ama mavi arabada da üçgen var. Bizde üçgen varsa karşıda da üçgen olur. Şu durumda biz düz gittiğimiz için aynı yolda mavi arabayı beklemek zorunda değiliz. Lambalar faaliyette olmadığı için ışıklar yanıp yanıp sönüyor. İkimiz eşit durumdayız. Düz giden trafiğin dönen trafiğe karşı üstünlüğü vardır. Beyaz araba geçiyor. Mavi araba durmak zorundadır. Üçgenleri geçmek, ortaya gelmekle üçgenden kurtulamaz. İki tarafta da üçgen var. Unutmayalım. Sola dönüyorsunuz. Kamyonu beklemek zorunda mısınız? Doğru cevap evet. Bizde stop varsa karşıdaki kamyonda da mutlaka stop olur.
Aksi halde levhanın altında ek bir levha başka türlü olduğunu bildirir. Ama stop levhasının altında ek bir levha yoksa bizde stop levhası olduğu zaman karşıda mutlaka stop olur. Şu durumda iki tarafta da stop var. İkimiz de aynı sokağa döneceğiz. Ancak kamyon sokağa daha yakın olduğu için ve daha kısa döndüğü için, arabada daha uzun döndüğü için kamyon geçer. Trafik kurallarının ikinci kuralı, iki taşıt aynı yola girmek istiyorsa taşıtlardan hangisi köşeye daha yakınsa o geçer. Sola dönmek istiyorsunuz. Kamyonu beklemek zorunda mısınız? Evet. Kısa döndüğü için bekliyoruz.